Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kurs bir, ders on birde kalmıştık. Hemen birinci sorusunu açıyorum. Şurayı kapatalım. Evet, şimdi burada bakın şöyle bir bildirim alacaksınız. Üzgünüz, bu bölüm boyutunuz aktif değil. E, bu kısımdaki küçükler İngilizce kelime ve içinde barındırıyor gibisinden e, Türkçe çeviriyi birazcık anlamsız çevirmiş ama burada kısaca diyor ki size, burası diyor üzgünüz diyor, İngilizce dilinde diyor. Ama hiç korkmuyoruz, hemen bu bildirimimizi kapatıyoruz. Çünkü İngilizceyi bilmeden de bu kısımları yapabilirsiniz. Şimdi çünkü okuma yazmayı biliyoruz hepimiz. Ne demiş? Beni E A S kelimesini oluşturacak şekilde harf hareketini hareket ettir demiş. Yani bu kelimeyi bul diyor bize. Şimdi bakıyorum arı burada. Bu kelime E A S T. Bakıyorum E A S T. Bakın burada gördünüz mü? Şimdi ne yapacağız? Ders on birde de bu arıyı biz bu kelimelerin üzerine getireceğiz. Aynı arıyı ne yapıyorduk? E, yoncaya sonra da kovana götürüyorduk değil mi? Ne yapıyorduk? Yoncaya gitmek için gerekli kodları sağa git, sola git, bunları öğrenmiştik zaten. Bu şekilde götürüyorduk, ulaştırıyorduk. İşte burada da yonca kovan değil de harflere tek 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 götürteceğiz. Şimdi bakın yeni olarak ne var? Çalıştır ve adım e, kısımlarını biliyorduk zaten. Sözcüğü bul diyor. Bakın bulunması ke-, e, gereken sözcük burada yazıyor ama Türkçe olarak çeviri yaptığı için burada yanlış olmuş. Şu sayfayı bir hemen yenileyelim. Şunu çevirmesin istiyoruz. Bakın çevirmeyince düzelecek. Evet, şimdi düzeldi. Tamamdır. Gördünüz mü? Sözcüğü bul. Bulmasını, bulmamızı istediğimiz arının bulacağı kelime burada yazıyor. Şurada da hecelendiğin kelime diye bir kısım var. Burada da arı hangi harflerin üzerine gidiyorsa o çıkacak. Mesela bir sağa git demiş değil mi? Burada sağa geldim, E harfi. Bakın çalıştır deyince burada hecelediğin kelime olarak E çıkacak. Bakın. Gördünüz mü? E çıktı şu anda. Tabii ki bizden istediği bu değil ama ne yapacaktık? Biz E A S kelimesini bulacaktık. Şimdi kaç kere sağa gitmem gerekiyor? Arı normalde burada bir, iki, üç, dört. dört kere sağa gitmem gerekiyor. Arının olduğu yeri saymıyorum. Çünkü burada duruyor. Bu bir adım değil. Gittim. bir, iki, üç ve dört. dört kere sağa git diyorum.
Artık bu şekilde hızlıca işlemleri yapabilir hale gelebilmemiz gerekiyor. dört kere dedim, sağa git. Bakın burada yeni bir tane kod eklenmiş. Acaba bu ne? Şu anda burada göstermiyor. Bunu döngüler konusunda işleyeceğiz sizinle. Gözünüz aşina olsun diye size kodu buraya koymuş. Bu şekilde de doğru çalışacaktır. Çalıştır diyorum bakalım. Bakın doğru saydım. Devam diyoruz. Gördünüz mü? Artık bu kodu hep koymuş buraya. Artık diyor göz aşinalığın olsun diyor. Burada gör ki sen bu kodu kullanacağını anla diyor. Onu şimdilik size anlatmıyorum bu dersimizde ama sonraki döngülerde anlatacağım inşallah. Bu bildirimi geri kapatıyoruz hemen. Şimdi ne demiş? South kelimesini oluşturacak şekilde bunu bulunuz demiş. So, U, T, H. Arı burada. Bakıyorum nerede S var. Çevresine hemen bakın. Aynı kelime bulurmuş gibi. Kelime oyunu var gazetelerde. Anneleriniz babalarınız oynamıştır. Belki sizlerin aranızdan da oynayanlarınız vardır. O yüzden bakın burada hemen S'yi buluyorum. Çünkü sağ sol yukarı aşağı bu şekilde gidiyor değil mi? Çevresinde olmak zorunda. Evet, burada var. Bakıyorum, gidiyorum. So, U, T. Buldum bakın. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere ne yapmış? Aşağıya gitmiş. bir, iki, üç, dört ve beş. Çalıştır diyoruz. Devam. Şimdi bakın West kelimesini bulduracağız arıya. Hemen çevresine baktım. W burada. Devamı V, E, S, T. Gördünüz mü? Şu şekilde gidecek. E, arı burada. Ne tarafa gidecek? Burası. Yani sola. bir, iki, üç, dört. dört kere sola git diyorum. iki, üç, dört. Çalıştır diyoruz. Artık buraları e, birazcık hızlı geçiyorum farkındaysanız. E, çünkü mantığını anladık artık. Hepinizin yapabileceğine inanıyorum. Sadece görün istiyorum. Şimdi bakın neyi bulacağız? North kelimesini bulacağız. Hemen baktım çevresine, ne burada? Yukarıya çıkmış, çıkmış buraya kadar. Kaç kere yukarıya çıkacak? bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beş kere. beş kere nereye? Yukarıya. iki, üç, dört, beş. beş kere yukarıya çık dedim. Çalıştır diyorum.
dört deseydi burada kalacaktı bakın. beş kere. Lütfen e, sayısını doğru saymaya özen gösterelim. Arının bulunduğu yeri saymıyoruz. Yukarıdan başlıyoruz. Bunu özellikle unutmayalım. Tamam mı? Çünkü hep burada hata oluyor. Bunu unutmayalım. Devam diyorum. Şimdi neyi bulacağız? Jump kelimesini bulacağız. Baktım hemen çevresine. Hop J burada. Burada, arı burada. bir, zıpladım. iki, üç, A, devamında yok. Nerede? Bakın aşağıda. Bir de aşağıya gitmiş. bir, iki, üç. üç kere sağa gitmiş. Şunu bir kapatalım. üç kere sağa gitmiş. E hep zaten dimdirek gidecek diye bir şey yok ki. Aşağıya, sağa, sola hepsini kullanabiliriz değil mi? üç kere sağa gitmiş. Sonra da bir tane de aşağıya gitmesi gerekiyor P için. Aşağıya git diyorum. Bakın şurada göreceksiniz zaten. J, U, M ve P. Hemen devam dedik. Şunu kapatalım hemen. Kod kelimesini oluşturacak şekilde bulun demiş. Kodu bulun. Burada döndüm hemen C burada. O da burada. Bakın D burada. E de bir yanında. Hmm, karışık gibi gelebilir size ama kesinlikle değil bakın. Siz çünkü artık sağ sol yukarı aşağıya gitmeyi biliyorsunuz. Öğrendiniz. Hepinizin yapabileceği şey. Ne yapıyor? Arı burada. Gittim. Bir tane nereye? Buradan buraya gidiyorum. Sağ. Bir tane sağ. Sonra e, bir tane daha gidecek. Direkt o da yanında çünkü. Sağa gittim. Şu an O kelimesine geldim. Şimdi ne yapacağım? Yukarıya çıkmam gerekiyor bakın. Yukarıya çıktım. Şimdi buradayım. Bu sefer ne yapacağım? E nerede kalıyor D'nin? Bakın. Olduğum yerden gitmek istediğim yere çizgi çizip ucuna ok koyuyordum. Hatırladınız mı? Ne yapıyorduk yani? Sağ, şu doğu yönünde koyuyorum. Bu kadar. Çalıştır diyoruz. Evet, devam diyoruz. yediye geldik. Ders on bir, yedinci soru. Bakın hepsi koyu yeşil bu arada. Ve hala da döngülerimizi göstermeye devam ediyor şu pembe olan kodumuzu. Acaba bu ne? Merak ediyor muyuz? Diğer videolarda anlatacağım. Merak edenler onları izlesinler, kaçırmasınlar. Çok önemlidir bu arada. Şimdi ne demiş? Debug kelimesini. E, İngilizce olarak söylüyorum direkt ama debug kelimesini bulun demiş. Hemen bakıyorum. D burada, E bir yanında, B aşağıda, U da aşağıda, G de buraya gelmiş. Yani kelimemiz şu düzen üzerinde bakın.
Evet, arı burada. bir, iki. iki tane sağa gidiyorum. Yön değiştirdiği için bekliyorum, saymadım. iki tane sağa ekleyelim hemen. iki tane sağa gittim. E'nin üzerindeyim şu an. Yönüm değişmişti. Değil mi? Bu sefer aşağıya gidiyor bakın. Kaç kere? Şu an buradayım. Olduğumuz yeri saymıyorduk. bir, iki. iki tane de aşağıya git diyorum. Sonra bakın yine yön değişti. Bir tane sağa git diyoruz. Bu kadar. Çalıştır dedik. Devam. Hemen bildirimimizi kapattık. Ebo kelimesini bulun demiş. Above. Baktım hemen A burada, B burada, O, V ve E harfi değil mi? Şöyle gitmiş bakın. Ebo. Evet. İngilizce e, olarak okuduğum için kusura bakmayın, kafası karışan e, arkadaşlarımız olabilir. A, B, V, tamam mı? Above'yi bulacağız. Şimdi yönleri de değişmiş. B'ye kadar böyle değil mi? Aşağıya doğru iniyor. Sonra değiştiriyor. Bir bakalım. bir, iki. İki tane aşağıya indim. Tamam. Şimdi buradayım. Olduğum yeri saymıyorum. Dikkat. Olduğumuz yeri saymıyoruz. bir, sağ. Bakın başka yok. Geri çünkü yönü değiştirecek. Bir tane sağa gidiyorum. Sonra buradayım bakın. Aşağıya geleceğim. Kaç tane? Bir tane aşağıya. Sonra bir tane de sağ. Sağ dediğinizi de duyuyor gibiyim benimle birlikte yapan arkadaşlarımız. Çalıştır dedik. A, B, V. Devam. Geldik dokuzuncu sorumuza. Bakın ne kadar zevkli geçiyor. Hemen bitirdik bile. Neyi bulacağız? Below. Below kelimesi. B'yi buldum. E, L, O, V. Evet, bir böyle gitmiş değil mi? Yol güzergahımız bu şekilde. Arımız burada. Hop bir tane sağa gittim. Sağ. Sonra hemen yukarıya çıkıyor artık. Bir tane yukarıya. Sonra bir tane sağa gitmiş. Şu an L'deyiz bakın. Şimdi ne yapacağız? Olduğumuz yeri saymıyoruz. bir, iki. iki tane de yukarıya gidiyorum. Bu kadar. Çalıştır dedik. Bakın kontrol ediyoruz. Yukarı, sağ, yukarı, yukarı. Gördünüz mü? Devam dedik. Şunu kapatalım.
Bunu da size bile bile açtım bakın.
Bu bir test. Beni story kelimesini oluşturacak şekilde bir yöne, sonra diğer yöne hareket ettir.
Gördünüz mü? Burası da sesli olarak size istediği, size sorduğu soruyu sesli olarak soruyor. Şuradan talimatlar kısmında bakın ses işareti olan kitap şeklinde var ve köşesinde ses işareti var. Buraya bastığınız zaman okumasını sağlayabiliyorsunuz. Şimdi onu da göstermiş olalım dedik. Hemen geçtik. Story kelimesini bulacağız. Hemen baktım. Arımız burada. S, T, O, R ve Y. Değil mi? Kelimemiz burada bulduk. Story. Evet. S için bir tane hemen sağa, bir tane daha var. T de yanında. O zaman bir, iki. iki tane sağa doğru git diyorum. Sonra bakın T'nin üzerindeyiz şu an. Olduğumuz yeri unutmayın. bir, iki zıplattık. Şu an T'deyiz. Arımız burada. Ne yapacağım? Aşağıya ineceğim. Olduğum yeri saymıyordum. Adımı sayıyordum. Dikkat edin. Kaç kere aşağıya inecek onu sayacağız. bir, indim. iki, indim. üç, indim. Geldim mi Y'ye? Geldim. Bitti. Yani üç kere de aşağıya in diyorum. Evet, bu kadardı bu da. Çalıştır diyoruz. Story. Devam. Evet, hangi bloklar move kelimesini heceler demiş. Şimdi bakın bakalım. Hangi blok, tabii ki tek cevabı var. bir, iki, iki tane sağ, bir, iki, iki tane de aşağı değil mi? Hangisi bu şıklardan hangisi iki sağ iki aşağı onu bulacağız. iki sağ üç sağ yapmış burada, eledim. iki sağ iki aşağı, evet bu. Burada ne yapmış? bir sağ üç aşağı yapmış değil. Hemen seçtim, gönder dedim. Tamam diyoruz. on ikinci soru. Hangi kelime hecelenmiş demiş. Şurada bakın kodları vermiş size. Arının bulduğu yer, bulunduğu yerde burası değil mi? bir, iki, üç. üç kere aşağıya inmiş. bir, iki, üç. S, K, Q, U. üç tane de sağa inmiş. bir, iki, üç. Yani şu kelime. Kodlar da bize bunu vermiş. Secure. Değil mi? Bu İngilizce bir kelime ama arkadaşlar şıklarda size Türkçe olarak çevrilmiş şekilde yazıyor. Ne kadar da çevirme desek de bu şekilde yazıyor. Ee, Bu yüzden bilemeyebilirsiniz on ikinci soruyu ama ben söyledikten sonra öğrenmiş olacaksınız. Square İngilizce'de e, kare demek, tamam mı? Şuradaki kareyi seçiyorsunuz, gönder diyorsunuz. E, internetten de bakabilirsiniz, çevirebilirsiniz. O zaman kendiniz görerek daha iyi anlayabilirsiniz. Gönder diyorum. Ama sizin sadece bakın e, bunu bilmenize gerek yok. Siz sadece eğer şu kodları anlamlandırabiliyorsanız, şu harflerin çıktığını bilebiliyorsanız cevap bu demektir, tamam mı? Buradan doğruyu seçmeseniz de siz doğruyu yaptınız sayın kendinizi. Square bu çıkıyor. Bunu bilmeniz yeterli. Haberiniz olsun. Kareyi seçtim, gönder dedim. Evet, ders on biri de bitirmiş bulunmaktayız. Hemen şuradan ne yapalım bakalım. on ikide döngüleri artık geçmeye başlıyoruz. Şu on ikide de hemen bir birinci sorumuza bakalım. Sonra döngüleri diğer videomuzda başlayalım ki bölünmesin dersimiz. Ne demiş burada? Evet, döngülere geçmediğimiz için burayı da yapmıyorum, tamam mı? Teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ders on ikide kaldık. Hoşça kalın.